Burun estetiğinde doğru bilinen yanlışlar. Birincisi, burun estetiği çok morluk, şişlik olur. Şimdi bakın, ister piezoyu kullanalım, ister kullanmayalım. Ama artık biz burun estetiğinde dokuya e, nasıl davranacağımızı çok daha iyi biliyoruz. Çok daha iyi tecrübemiz var bu konuda. Tabii ki çok nadiren yine morluk, şişlik oluyor elbette hastalarda ama e, çok çoğu zaman artık öyle çok ciddi abartılı şişlik, morluk olmuyor. Birincisi bu bilinen bir yanlışı düzeltelim. İki, ağrılı olur mu? İnanın benim yüzde doksan beş hatta belki doksan dokuz hastamda neredeyse hiç ağrı yok. Varsa da çok hafif ağrılar ve basit ağrı kesicilerle bu e, geçiştirilebiliyor. Ve özellikle ilk üç dört gün biraz olabiliyorsa oluyor. Onun dışında burunda tampon, tampon koyuyorsunuz ve dolayısıyla çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz gibi bir e, bilinen bir yanlış daha var. Onu da düzeltelim. Ya bunların yüzde altmış yetmişine tampon dahi kullanmıyoruz. Ya tampon koyuyorsak e, basit bir silikon kullanıyoruz. Bu şekilde ne bunu burun içindeyken ne de alırken ya da koyarken hiçbir ağrıya sebebiyet vermiyor. O yüzden bu da artık böyle bir korkunun yeri bence yoktur burun estetiğinde. Onun dışında burnum estetik oldum. Ee, acaba benim burnum cam gibi kırılır mı? Herhangi ufacık bir darbede kırılır mı? Bozulur mu? Hayır, öyle bir şey yok. İlk iki ay tabii ki dikkat edeceğiz. Çünkü kemik kaynayana kadar bir hassasiyetimiz var ama öyle camdan falan değil o iş. Ama iki aydan sonra bir burnun, normal bir burnun sağlamlığı neyse, hani hiç ameliyat olmamışsa, ameliyat olmuş olan bir burun da bu kadar sağlamdır.